P U B G oynuyor.
P U B G oynuyoruz. Tableti kasmayan P U B G.
Son on yedi kişi.
Yani tablet kasmayan değil diyelim.
on iki kişi kaldı.
Bizim tablet kasmıyor değil mi? Arkadaşlar bugün abimin ka- kandırma şeyi ve abimin izleyeceği için böyle A- Ahmet Ali abimin şey, şey sahibiyle beraber kıskansın diye ona bir e, şey hediye gibi bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İkimiz çekileceğiz, sonra Ali abime hava atmaya başlayacağız. Bakalım Ali abimin tepkisi ne olacak arkadaşlar. O sırada size de video paylaşacağız. Bakalım video çektiğimizi anlayacak mı anlamayacak mı bilmiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Ne yapıyorsun abi?
Son
Abi araba bulalım abi.
son on kişi kaldığı için sizi göstermek amaçlı yaptık.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar son on kişi kaldı.
Çok heyecanlı.
dokuz falan kalmıştı. Canlarımızı yetirmemiz lazım. Canımız az kaldı.
Öbür kutura geçtiğimizde bir tane daha video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi abim ev, e, hastaneye gitti arkadaşlar. Gelince bakalım nasıl tepki verecek anlayamayacaksınız arkadaşlar. Video çekeceğiz bakalım anlayacak mı değil mi?
Evet. Başlayalım.
Başladık zaten. Arkadaşlar bu arada bu P U B G'de araba bulmak çok kesin. İnsanlardan kaçmak istiyorsanız araba bulmanız lazım. Ama tekerlerinizi patlatırsa gezemezsiniz.
Yukarıda.
Ha? Arkadaşlar bu arada böyle P U B G falan hiç çekmiyordum. Artık çekmeye başladım. Abim yanımda.
Sadece abimiz sadece.
Abim sadece yanımda. Ben yedi yaşındayım. O ise dokuz yaşında.
Arkadaşlar. beş kişi kalmış. Geriye beş kişi kalmış arkadaşlar. Hemen kaçmamız gerek.
Hayır, beş kişi değil, dört iki.
dört, üç. Biz kazanacağız.
Evet arkadaşlar, diğerlerinin on bir kişi.
Son bir kişi kaldı.
on bir kişi öldürmüşüz arkadaşlar. üç kişimiz kaldı. Onu da öldürelim arkadaşlar. iki kişimiz kalıyor. Arkadaşlar bu arada Allah.
Biz kazandık arkadaşlar.
Birinci, hayır iki. Bir birinci, bir tane daha yapalım. Bir tane daha insan öldürmemiz lazım.
We are number best.
Nerede?
İki.
Bak burada. Kulemiz.
Hadi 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 hadi. Place, place, place. Hadi bakalım heykelimize dokunuyor.
Adam be. Zafer dansı hadi. Kazandık.
Hayır, bir tane daha kişi öldürmemiz lazım.
Hayır. Oyunda tek ikimiz kaldık. Sen P U B G oynadın mı hayatında hiç?
Hayır. Bu arada arkadaş Ahmet abim oynuyor. Ben oynayamadığım için. Bilmiyorum nasıl oynandığını. Ahmet abim ve tabletini aldı. Ben de tabii video çekelim mi dedim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
İşte sizinle beraber arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.